Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ilk stüdyo denememizde sizinle beraber ağız e, kokusu hakkında video çekeceğiz. Aslında ağız bakımı bu. E, en çok şikayet edilenlerden konuları, benim ağzım çok kokuyor. İşte neden kokuyor, nasıl kokuyor? Yaş ilerledikçe daha fazla bu koku oranı artıyor. Neden artıyor? Evet arkadaşlar, e, şöyle size tarif edeyim. Artık e, metal dolgular kalktı biliyorsunuz. Neden kalktı? Hem zararlı olduğu için hem de koku da yapıyor bunlar. Özellikle kaplama dişler çok aşırı derecede koku yapıyorlar. Belki hissedersiniz ya da hissetmezsiniz. Eğer metal kaplama dişi olanlar varsa, takma dişi olanlar varsa biliyorlardır. Acayip pis kokuyor. Gerçekten ağzımızda pis kokuyor. Şimdi koltuk altımız gibi e, kokuyu ne yapıyor arkadaşlar? Bakteriler yapıyor. Bakın şunu özellikle vurgulayayım. Eğer midede gastrit veya bir problem varsa, e, mide kapakçığı ile ilgili mideden gelen bir koku varsa e, bu e, doktorluk bir konu. Mutlaka onu halletmeniz gerekiyor. E, eğer hiçbir şey yapamıyorsanız az yiyin arkadaşlar. Bir de e, gece, yani akşam beşten sonra hiçbir şey yemeyin. Çok fazla aşırı yemek yemeyin. E, gastrit problemi olanlar için diyorum. Asitli gıdalar yemedikten sonra o mide kapakçığından da en azından az yediğiniz zaman hemen bağırsağa gider ve koku yapmaz diye düşünüyorum. Eğer çok yediğiniz zaman ağzınızdan e, direkt mide kapakçığı problem. Neyse, o doktorluk bir konu. Biz e, onun haricinde ne yapabiliriz ona bakacağız. Şimdi diş fırçamız var. Zaten e, bildiğiniz gibi dişimizi fırçalamak zorundayız. Neden fırçalamak zorundayız? Yatmadan önce ve sabah kalkınca da dişlerimizi fırçalayalım. <coughs> Akşam yatmadan önce niye, neden diyorum? Bakteri oluşumunu engellesin diye. Sabah da oluşan eğer bakteriler varsa onu bir an önce ağzımızdan uzaklaştırmak için. Diyeceksiniz ki ben sürekli dişimi fırçalıyorum, hala koku bitmiyor. Evet, doğrudur, koku bitmez. Elimizde şöyle bir şey var. Gargara gibi böyle fıs fıs var. Bu da bakterileri öldürebilir. E, satılan böyle bir değişik koku var. Bunu da ağzınızı çalkalayıp gargara yapabilirsiniz. E, eczaneden gargara var. Alıp yapın. Ağzınızdan çıkartın. Bakterileri öldürecek.